Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizinle birlikte World Soccer Champions'ta Galatasaray Rebuild yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar ben tüm videolarımı silmiştim World Soccer Champions'ta. Ve oyunun hilesini yükledim ve artık Rebuild videolarını çekebilirim. Ve milli takım Rebuild'leri de gelecek arkadaşlar. Videoyu uzatmadan hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, Ndombele'yi sattım arkadaşlar. Gittim Gabriel Sara'yı aldım. Gerçekçi olsun diye. Şöyle hazırlık maçlarını atlayalım. Efe Akman'a 1.2 Hatay İlk 8 milyon vermişler ama vermeyeceğiz tabi arkadaşlar. Hakim Ziyech ve Gabriel Sara'nın golüyle kazandık arkadaşlar Süper Kupayı. İlk kupamızı da aldık. 200K da aldık. Hatay Spor'u 2-0 yendik evet arkadaşlar. Şöyle. Şampiyonlar Ligi'nde. İsmini bilmediğim bir takım geldi. Ve onlar da 3-1 yendi. Yine Adana Demirspor'la 2-0. Çok güzel. Şimdi şöyle. İkinci maçımız. İkinci önerimi. Bunları da yendik. 0-0 kaldık. Malmö öyle. 2-0. Evet. Fenerbahçe Süper Lig'de yeneceğiz. 1 bitebilir. 2-1 kaybettik. Fenerbahçe 2-1 kaybettik maalesef. Arkadaşlar bu bölüm belki part 2 olabilir. Part 2 belki part 2'de bitebilir bu Rebuild. Bilmiyorum. Nereye kadar gidebildiysek. Şöyle Maccabi Haifa. Son herhalde bu son öneleme. 6-0. Çok iyi. Artık Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Yani Maccabi Haifa'nın da bizi yeneceğini hiç düşünmüyorum. Yani 6-0'dan nasıl artık az dönüşümler. 4-0 kazandık. Rövanşla birlikte 10-0. Evet şöyle grup eşleşmeleri. Şöyle. Bakalım hangi gruba düşeceğiz. D grubuna düşsek çok iyi olacak. A grubu Sevilla, Inter, Galatasaray. Son bir takım. A grubundayız arkadaşlar. Union Berlin. Bizi Inter biraz zorlayacak ya. Sevilla bilmiyorum. Beraberlik de bitebilir. Yeni Malatya Spor.
Kırmızı kart yedik. O zaman mı? Evet. Şöyle dur. Takımı biraz bir yükseltelim. Sonra iki tane gol attı ve kazandık. Gol krallığında yokuz. Asist krallığı yokuz. İstanbul. Icardi hat-trick yaptı ve kazandık. Icardi gol kralı. Aha, Beşiktaş'la. Bakalım kaç kaç. Icardi, Sara. 2-0 kazandık arkadaşlar. Pendik Spor'la. Ziyech attı. Icardi attı. 0 kazandık. Şöyle Kasımpaşa'yla. Kırmızı kart yediler 10 kişiler. 4-0 olur mu? Evet, Icardi hat-trick yaptı. Torreira da bir gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız. Icardi 1-1 3-2. En-Nesyri 2 gol attı. Icardi bir gol, Abdülkerim bir gol, Vinicius bir gol. Çok iyi oldu. Ama son dakikalarda nasıl 3-2 aldık. 2-0 kazandık Konyaspor maçını. Şu an 31 puanla birinciyiz. Vinicius koyalım. Anlamsız ama. Şunu koyalım. Kerem Demirbay. 2-0 kazandık arkadaşlar. Dur. 1-0, 1-1, 2-1. Icardi. 2 tane gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde içimizin ikinci maçımız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Kerem Demirbay, Sergio Oliveira. 2-0 kazandık. Ve ikinciyiz 6 puanla. Kayseri Spor'la. Bakalım ne olacak. Nelson attı. Icardi 2 gol ve 3-0 kazandık. Kocaeli Spor. Rövanş maçı. Rövanş. Sonra Vinicius attı ve 1-0 kazandık. Vinicius neydi? Unuttum adamın ismini. Vinicius'muş. Ankara Gücü maçı 0 3-0. Şimdi teklif gelmiş Gabriel Sara'ya. Kim? Vallecano. Yok ya. Abdülkerim'e 12 milyon Lazio. Lazio ne isterim be? Inter maçı arkadaşlar. 0-0 beraberlik ile sonuçlandı maç. 7 puanla. Yine ikinciyiz. Alanya Spor'la.
Torreira'nın golüyle 1-0. Yeni sponsorluk anlaşması kulübüne ekstra 1.4 kazandırıyor. Çok güzel. Trabzonspor arkadaşlar. 4-0 çok iyi. Ve Sevilla ile 1-0 kazandık. Yeni teklifleri var. Kabul çektiğimiz için yine Galatasaray'dayız. Samsunspor maçı 7-0 bitti. Gol kralında 23 golle Mauro Icardi. Asistlerde Kerem Aktürkoğlu 20 asist. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Icardi ne yaptın be? Hadi gerçekçi olsun, Vinicius girsin. Hadi Icardi sakat gelsin. Ama bir maç yapacağım. Oo, Vinicius ne yaptın lan? 2 gol atalım. Icardi antrenmana geri döndü. Sen dönene kadar Vinicius oynasın. 0-0. İkinci yine. Hatayspor maçı. 3-0 kazandık. Icardi'nin son durumu. O Icardi güzel. Ulusal Kupa. Şimdi Adana Demirspor maçı. Şöyle Inter maçı. Son maç herhalde. Evet, son maç. Inter İtalya'da 2-0 kaybettik. İkinci zaman acaba son altıda kimle karşılaşacağız? Oh, Fenerbahçe ile aramızda 4 puan fark var. Şöyle. Son 16. Milan. Uy. İtalya takımı yani. Şu an kaçıncı haftadayız? 25. Rize Spor. Herhalde bundan sonra Milan maçı. Çok iyi oynamamız gerek. Çeyrek finalde olmamız gerek. Kırmızı kartlı diğer oyuncular Kerem Demirbay ve Abdülkerim. Yani son 3 hafta. Forma giymeyecek boş boş. Çeyrek final ilk ayak. Kırmızı kart dedik. 0-0 bitti. Kerem Demirbay yine. Ama ligde değil. Evet, devam edelim. 4-0 çok iyi.
Oliveira. 2-1. Bitti maç. Yarı finaldeyiz. İstanbulspor. Icardi. 1-0 kazandık. Aha, Milan'la maç başlıyor. Kırmızı kartları 10 kişiler. 0-0 bitti. İlk ayak maçı. Icardi. Önemlisi bu Beşiktaş maçı. 1-0. 2-0. Çok iyi. Yine Milan'da. Kırmızı kartlar vardı. Hadi gözümde. Oo, yendik. 6-5 penaltılarda yendik ve çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. Abdülkerim. Şampiyonlar Ligi'nde maçı yok herhalde. Yani kırmızı kart yedi herhalde. Bir tane daha yerse artık oynayamayacak. Beraberlikte ne yaptınız? İkinciye düştük. Yapmayın lan. Hayır ya. Beraberlik alınır mı orada ya? Oo, onu elemiş. Real Madrid biz dur bir. Biz 5'e dönebilir miyiz ya? Biz 5'e dönemeyiz. Yoksa Real Madrid bize atacak. Dörtlü olmaz. Vallahi al. Al. 2-1. Birkaç maç böyle oynayalım. Kayseri'yi almamız lazım. Oo, birinci olduk. Beraberlik mi olmuşlar? Torreira. 6 ile oynasaydı 6 ile oynayacaktım artık. Veda ediyoruz herhalde ve evet, veda ettik Şampiyonlar Ligi'ne. Artık şuna dönelim. Torreira oynayamayacak, o yüzden böyle oynayalım. 3-1 kazanıyoruz. 4-1. Sol kupa. Ne? Yarı finalde ben de sandım biz 3-0 aldık. Ne yaptınız lan? Keşke Sanchez'in yerine şey olsaydı mı? İkinci maç toparlamaları lazım. Maç. 2-0 güzel.
1-0. 3-0. Oo, penaltılarda elendik. Yapacak bir şey yok. Aha yine. Trabzon'da hamsileri burada intikam alın. Aferin. 4-0. İntikam. Galatasaray. Şöyle. Herhalde part olmayacak. Evet. Ligi alabilir miyiz artık? Hadi kardeşim. Ver şu kupayı bize artık. Evet. Ligi kazandık arkadaşlar. 102 puanla. Evet, sezon sonu. Hemen geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Memnunlar. Ve evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz lütfen like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve sonraki Rebuild videosuna hoşça kalın.